Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana ve ente erhamer rahimin. Ente mevlana ve ente ekremel ekremin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvem ve yubeşşirul mu'minînellezîne ya'melûne's-sâlihât enne lehum ecren kebîrâ. Sadakallahul azîm. Çok aziz ve değerli dinleyenlerim, muhterem kardeşlerim. Bir kez daha Rabbim lütfetti, Ramazan-ı Şerif'ine eriştirdi. Üç ayların başlangıcında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin duasına iştirak ederek Ya Rab, Recep'le Şaban'ı hakkımızda hayırlı kıl ve bellağna Ramazan, bizi rahmet ayı Ramazan'ına eriştir, kavuştur diye dua ediyorduk. Elhamdülillah. Rabbim lütfetti, lütfü keremiyle Ramazan'ına kavuşturdu bizleri ve yine beraberiz bir Ramazan ayında. Evvelindeki rahmetinden, ortasındaki mağfiretinden ve ahiruhu itkun minen nar buyrulan sonunda da inşallah sevinçle, huzurla, rahmet ve mağfiretten nasibini almış, Leyle-i kadrini idrak etmiş, bayram sabahında cennetle müjdelenenler olabilme adına bir Ramazan yaşamayı, bu Ramazan'a salimen, ganimen erişip sonunda elhamdülillah, şükren lillah diyebilmeyi Rabbim nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, kıymetli dinleyenlerim, kitabımız Kur'an, Kur'an ayı Ramazan. Bu ayda bize tahsis olunan oruç ibadetimizi, yanı sıra fitremizi, genel olarak zekatımızı, sofralarımızı dostlarımızın ikramıyla, gönüllerimizi başkalarından alacağımız hayır dua ve sevaplarımızla Ramazanımızı akşam teravihiyle, gece sahuruyla, her daim tövbe ve dualarımızda, özellikle bu sıkıntılı dönemde nefsimizden başlayarak bütün ümmet için, bütün insanlık için bu illetten kurtulabilmek adına Rabbimize dua edeceğiz, niyazda bulunacağız. Rabbim tevbelerimizi, badehu dualarımızı kabul eylesin ve bizim hayat kitabımız Kuran-ı Kerim'i hatmetmeyi, bir taraftan kıraat ettiğimiz sayfaları, diğer taraftan da mealine bakarak hayatımızı güzelleştirmek, bu hayatta daha fazla huzur bulmak, birilerinin huzur bulması için neler yapılabilir sorularına cevap verebilmek için Kur'an'ı yeniden idrakine, yeniden anlayıp hayata hayat kitabı olarak yansıtıp hayatı güzelleştirmek adına okuyalım, anlamaya çalışalım ve inşallah okuyup sevabına nail olup anlatıp idrak ettiklerimizde de en güzeliyle, en doğrusuyla, en makbul olanı ile hakkımızda hayırlı olanı Rabbimizin rızasına erişebilmek adına en güzel şekliyle onu kıraat edip, okuyup anlayıp hayatı güzelleştirmeyi Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, okuduğum ayet-i celile İsra suresinin dokuzuncu ayeti kerimesiydi. Bu ayeti kerimede Cenab-ı Hak biz kullarına Kuran-ı Kerim'i doğru okuyup doğru anlayabilmek ki bunun en güzel yolu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i, onun Kur'an'ı anlayış ve onun anlayışıyla günümüze aktarılan bu bilgileri en güzel şekliyle idrak edip hayatı nefsimiz için, başkaları için güzelleştirmek bizim için en doğrusu olacaktır inşallah. İşte bu noktada ayeti kerimede Cenab-ı Hak Estağfirullah İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam ve beşşiril mu'minînellezîne ya'melûnes sâlihât enne lehum ecren kebîrâ. Sadakallahu azim. Rabbim buyurdular ki gerçekten bu Kur'an en doğru olan yola götürür.
Ve iyi işler yapan müminler için de büyük bir mükafat vaat edilir. Değerli kardeşlerim, vaat edilen mükafata nail olabilmenin yolu Kur'an'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatından kesitler hayatımıza aktararak, onun sünnet-i seniyyelerinde hem fiili hem de kavli olarak onu en güzel anlamada gayret göstererek yaşadığımızı İslam değil ama İslam'ı yaşamak adına Kur'an ve sünnet ışığında ve bu ışıkta bize sunulanları idrak edip yaşayarak hayatı güzelleştirmek ve Kur'an-ı Kerim'in getirdiği hükümlerle Kur'an'ı bir hayat kitabı olarak benimsemek hepimizin arzu ve isteğidir. Ama bu isteklerimize zaman zaman hile karıştırmaya, bizi bu isteklerimizden uzaklaştırmaya gayret eden yanlış fikirliler de vardır elbet. Biz iyiyi, biz doğruyu, biz güzeli, biz hakka varacak, hakkımızda hayırlı olacak, hakkın rızasına erişebilmemize vesile olacak doğrularla, hakla yola devam edersek, işte bu Kur'an bizim için bize hakkı gösterecek olan, bizi hakka götürecek olan Kitab-ı Kerim olacaktır. Ve o vaat edilen mükafata da nail olmak bizim için de elbette müstahak olunacaktır. Değerli dinleyenlerim, kıymetli kardeşlerim, bu yolda Kur'an'ın bize yol gösterdiği noktalarda nefsimizden başlayarak ehlimize ve insanlığa doğruyu güzeli anlatma görevimizi Ramazan ayında daha fazla paylaşmak, daha çok birbirimizle bu konularda yardımlaşmak durumundayız. Çünkü Cenab-ı Hak Estağfirullah, "Ku enfusakum ve ehlikum nara." Önce nefsinizi, kendinizi arındırın. Kendinizi üzerinize düşen görevleri yerine getirin. Sonra etrafınıza ışık saçmaya, doğruları örnek olarak sunmaya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, ashab-ı kiramın bugüne aksa, bugüne e, yansıyan ve bu konularda bize doğru ve güzel örnek olanları örnek alarak nefsimizde bunu güzelleştirip ehlimize de, etrafımıza da, çevremize de ışık tutmamız elbette ki en doğru olanı, en güzel yaşama tarzımızdır.
Değerli kardeşlerim, bu vesileyle bu mübarek Ramazan ayında Kur'an'ı okuyalım, anlayalım. Resulullah Efendimizin hayatına yeniden göz atalım. Din adına, dine yakışmayan, dindarlığımıza yakışmayan, bizim inancımızla bağdaşmayan yanlışları aramıza, fikrimize, hayatımıza yansıtmaya çalışanlara dur demeyi bilelim. Bunun yolu da bilgiyle olacaktır. Kesin bilgiyle ve Kur'an sünnet ışığında olacaktır. Anne babadan eş dosta, yakınlarımıza, kolu komşumuza mutlaka hatır soralım. Sofralarımızda onları ağırlayalım ama sorumluluğu üzerimizde olan fakirin, yetimin, yoksulun, muhtaçların Ramazan ayında soframıza alamıyorsak da soframızdakilerden onların sofrasına ulaştıracağımız bir lokma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yetimleri, yoksulları, fakirleri sofranıza alın ki sofranız bol ve bereket olsun, bulsun dediği sünnet-i seniyeyi de yerine getirmiş olalım. İşte bu dilek ve temennilerimle güzel, huzurlu, bereketli, tevbesi kabul olmuş, duaları makbul olunan rahmet ayı Ramazan'ı en güzel şekilde değerlendirebilmeyi, bereketiyle, feyziyle hak ettiğimizi, Rabbimizden niyaz ettiğimize erişebilmeyi temenni ediyorum, dua ediyor, dualarınızı bekliyorum. Rabbime emanet olun, Ramazanınız mübarek olsun, hayırlı bereketli olsun, Allah'a emanet olunuz.